Merhaba, bugün on Ağustos Çarşamba. Öğrenme Sevgisi kanalımda bugün burslu sınavı ile ilgili bir sohbet yapacağım. Hiçbir zaman genelde video izlediğinizde hep şöyle söylüyorlar. Bu videoyu izlediğinizde kazanacaksınız. Çok şey kazanacaksınız. Size işte burslu kazanmanın sırlarını anlatacağım. Yani hiçbir şekilde başlığa bakıp da ya da ilk cümlelere bakıp da aldanmayın. Hiçbir şey olacağı yok. Yani bakıyorsun, video izliyorsun, sonunda hiçbir şey yok. Yani bunu izlediğinde yani çok bir şey olmayacak. Her şey sana bağlı. Senin çalışmana bağlı. Yani şöyle söyleyeyim. Burslu sınavına yirmi günümüz kaldı. Yani yirmi günde ne yapmalıyız? Bence çok şey yapmalıyız. Asıl en çok yapacağımız bugün. Bana kalırsa yirmi günden önceki tüm çalışmalarınızı hiç çalışmadı gibi düşünün. Ben bursluğa hiç çalışmadım. Artık bu yirmi gün bütün gücümle çalışmalıyım. Öyle hissedin kendinizi. Yani final çalışması dediğim, en yoğun çalışma dediğim, beynimize en çok artık yükleme yapacağımız dönem dediğim dönem son üç hafta. Yani son yirmi gün kala olan dönemdir. Sınav dört Eylül'de. Son iki günü saymayın. Yani e, iki Eylül'e kadar diye düşünün. Bugün daha on. Yani kala kala şurada üç hafta kaldı. E, şu dönemde ilk yapacağın şey sınavda çıkan son beş yılın sorularını çözmek. Ee, yani son beş yılda her yılda yüz soru çıktı. beş çarpı yüz, beş soru yapar. beş yüz soruyu hepsini bir günde değil, değil ama e, her gün bir yılı çöz. E, mesela bugün diyelim ki iki bin yirmi biri çöz. Yarın iki bin yirmi üç çöz. Onun gibi. Ama e, öyle böyle çözme değil. İnanarak, e, konsantre olarak, çok severek çöz. Ama öyle bir çöz ki e, yapamadığını, bilemediğini, anlamadığını adeta yani kafana ezberlercesine yeniden yeniden çöz. Yani son beş yılı çözmüşsen bir daha çöz. Bak bir daha söylüyorum ben. Son beş yılda çıkan burslu sınav sorularını çözmüşsen yine çöz. En önemli işin bence bu olmalı.
Bir de bu dönemde yine elli sayfa kitap okumaya devam etmelisin. Çünkü bu sınav kitap okuma ile ilgili. Neden? yirmi beş tane Türkçe çıkıyor, sosyal çıkıyor. Paragraf soruları var. Okuduğunu anlama, hızlı olma, e, sınavda zaman yetmesi çok önemli. Dolayısıyla yine sen elli sayfa kitap okumana devam et. Bu kitap okuma sana bu sınavda çok faydalı olacak. Tabii kitap okumada kelime öğrenme önemli. Yani atasözü öğrenme, kelime öğrenme, e, ne bileyim işte, e, oku, okumada hızlanma. Yani kitap okumaya sen devam etmelisin. E, bir de üçüncü bir uyarım da artık şu dönemde, e, bir çalışmaya başladığın zaman hepsinden çöz. Yani mesela bugün günlerden çarşamba. Bugünkü çalışmanda sosyalda bitsin, matematikte bitsin, fende bitsin, Türkçe'de bitsin. üç yüz soru çözeceksen hepsinden çöz. Yani bana kalırsa ben artık soru sayısı söylemiyorum. Hani çıkabileceğin en yüksek sayıya çık. Yani bine çıkıyorsan bine çık. dokuz yüze çıkıyorsan dokuz yüze, sekiz yüze çıkıyorsan sekiz yüze. Yani çıkabileceğin en yüksek sayıya çık artık. Çünkü, çünkü ben size artık başka bir şey yapmayın diyorum. Sadece çalışın, soru çözün, kitap okuyun. Yani bu dönem, e, başka bir şey yapacak olan dönem değil. Artık, e, tatilinizi, gezmenizi, ne bileyim düğününüzü erteleyin. Yani ertelemeyeceksen bile sen yani bu sınava katılan ya on dört ya on üç ya on iki ya on bir yaşındadır ya da on beş yaşındadır. Yani düğünü sen yapmayacaksın. Yani sen dersinle ilgilen. Şu dönem boş zaman ya da boş gün geçirmemen gerekiyor. Yani çalışmadığın gün bu dönemde olmamalı. Yani bu dönemde tatil yapmamalısın. Bir gün ara verdiğinde beş yüz soru çözüyorsan beş yüz soru kaçırmış olacaksın. Bunu da unutma. Adeta, e, son üç hafta kampa girercesine çalış. Çalışmak sana zor geldiğinde, motive olamadığında hep sınavın sana kazandıracaklarını düşün. Ben bu sınavı kazandığımda yedi yüz T L alacağım, para alacağım, aileme destek olacağım, eğitimime destek olacağım, çok büyük avantaj elde edeceğim. Sınavı kazanmış olmanın mutluluğunu, gururunu yaşayacağım. Bunlar için çalışmaya değmez mi?
Hep bu şekilde kendi kendine yap, motive et. Ve sınav çalışmanı engelleyen şeyleri birer birer yok et. Televizyondur, internettir, oyun oynamaktır, gezmektir, arkadaşınla gitmektir. Yani bu son yirmi gün kala artık hepsini elinin tersiyle it. Tamamıyla sınav çalışmanla sen baş başa kal. Çünkü bursluluk sınavını kazanmak öyle kolay değil. Yani ben çalışmadan kazanırım diyemezsin. Yani çok çok çalış ki e, ve kazan. E, maaşlı öğrenci ol, sınavı kazanmış bir öğrenci ol ve devletin seçtiği, sana burs ödediği bir öğrenci ol. Yani yirmi gün dediğin ne ki? Çalıştın, ne kaybedeceksin? Yani neyin eksilecek? Hani sıcakta çalışmak daha mı kolay? Soğukta çalışmak daha mı kolay? <laughs> Üzümde çalışmak, hamallık işinde çalışmak, tütünde çalışmak daha mı kolay? İşte oturduğun yerde, gölgede, ee, ne bileyim işte kahven gelecek, suyun gelecek, çayın gelecek, yemeğin gelecek. Sen sadece test çözeceksin ve kitap okuyacaksın. Bu döneme güzelce hazırlanacaksın. Ha bak, sınavda şunu da unutma. Kesinlikle yapamadığını boş bırak. Yapamadığını boş bırakmamadan da sınav kaybeden çok. Bir de bu sınavda her sorunun puanı aynı. Sen gidip de hani e, matematiğe kırk dakika ayırma. Matematiğin süresi otuz dakika. otuz dakika ayır matematiğe. Çünkü matematik çözsen de puan aynı gelecek. Fen çözsen de, Türkçe çözsen de. Evet evet. Bu sınavda zamanı yetirmek çok önemli. Onun için çok iyi olsan bile soru çözmeye, soru tipi tanımaya, soru stili tanımaya devam etmen gerekiyor. Bir daha söylüyorum. Artık çözebileceğin en yüksek sayıya çık. Bir de artık her üniteden çöz. Mesela bugün çarşamba değil mi? Ee, sosyal ünite birden de çöz on soru, ikiden çöz on, üçten çöz on soru, dörtten çöz on, yedi ünite mi? yedi ünitede on soru çözsen yetmiş soru yapar. yirmi soru çözsen yüz kırk soru yapar. Matematik altı ünite mi? yirmi, yirmi soru çözsen yüz yirmi soru yapar. Yani her üniteden çöz ki her ünitede iyi ol. Çünkü her üniteden soru gelecek. Dolayısıyla bir de bilemediğini, yapamadığını daha bir e, üzerinde dur. Yapamadığın, bilemediğin konunun kesinlikle e, anlayıncaya kadar, yapıncaya kadar mücadele et. Hırslı ol, mücadeleci ol.
Kendine güven, kendine inan. Bu sınavı ben çok kazanan öğrenciler gördüm, biliyorum. Hep çalıştılar da kazandılar. Hep çok yüksek sorulara çıktılar da kazandılar. İnandılar da kazandılar. Ha, ben çalışmadan kazanacağım. Çalışmadan en zeki olsan bile kazanamazsın. yirmi üç yıldır ben bu işin içindeyim. Çalışmayanların kazandığını ben görmedim. Hep gayretli olanlar, çok çalışanlar kazandılar. Sınav dört Eylül'de. E sonuç yirmi Eylül'de. Yani yirmi Eylül'de sonuç açıklandığında mutsuz olmak, mutsuz mu olmak istersin, mutlu mu olmak istersin? İşte dört yüz yetmiş puan aldı mı olmak istersin, üç yüz elli puan aldı mı? Tabii yüksek puan almak istersin. O zaman bu yirmi gününü en iyi şekilde kullan. Bir de herkes buna çalışmıyor. Çalışmayanları düşün. Çalışmayanları düşündükçe sen daha bir çalış. Arkadaşlarına bak. Çalışıyorlar mı, çalışmıyorlar mı? Çalışmıyorlarsa sen daha bir motive. Hadi bak. Ki Ali çalışmıyor, Veli çalışmıyor, Hasan çalışmıyor, Ayşe çalışmıyor, Fatma çalışmıyor. Hayır, ben çok çalışıyorum. Demek ki benim kazanma şansım var. Hatta daha böyle seni motive etsin bu. İnsanların çalışmaması, öğrencilerin, e, görevini yapmaması, sınava motive olmaması seni sınava daha bir motive etsin. Çocuklar, bursluluk sınavı çok test çözenin, çok kitap okuyanın çalışacağı bir dönem. Son üç hafta kala lütfen günde beş yüz soru çözsen diye düşünsene. Yani on bin soru yapar. Şu yirmi günlük çalışmayla sınavı kazanabilirsin. Yani ben olsam, ben olsam kesinlikle çalışmayı tercih ederim. Kesinlikle, e, vaktimi, zamanımı boşa geçirmem. Allah'ın verdiği bu güzel zamanı, güzel sağlığı, güzel zekayı, e, güzel, e, bana fırsatı sunarım ve çalışırım. Hepinize dört Eylül'de yapılacak olan bursluluk sınavında başarılar diliyorum. Hoşça kalın.